Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Parlamenter Asamblesi Daimi Komite toplantısı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ev sahipliğinde video konferans yöntemiyle gerçekleştirildi. Komite toplantısını Asamble üyesi AK Parti Gaziantep Milletvekili Derya Bakbak yönetti. Derya Bakbak da yaptığı açılış konuşmasında Türkiye'nin Güneydoğu Avrupa ülkelerine yönelik politikasının siyaset üstü olduğunu vurguladı. Türkiye'nin enerji, sağlık, eğitim, turizm, altyapı ve sığınmacılar konusunda her zaman dost elini uzatan ülke olduğunu kaydeden Bakbak, bu çerçevede Türkiye'nin Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Parlamenter Asamblesi'ne etkin katkı sağladığını ifade etti.
Europe to be above all our political considerations.
Derya Bakbak toplantıda Türkiye'nin dönem başkanlığı süresince önceliklerini de anlattı. İyi komşuluk ve bölgesel dayanışmaya esas alan faaliyetlerin önemli olduğunu kaydeden Bakbak, Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Parlamenter Asamblesi'nin kalıcı bir sekreteryasının oluşturulmasını arzu ettiklerini söyledi.
Bölgenin ortak gündemine ve ortak çıkarlarına hizmet eden konulara öncelik vererek bölgeyi kendi içinde güçlendirme noktasında tam bir kararlılık içindeyiz. Beyin göçü, bölgenin insan kaynağı niteliğinin artırılması, göç, bölge içi ulaşım bağlantılarının güçlendirilmesi, ticaretin geliştirilmesi, bölgenin kendi içinde bütünleşmesi ve Güneydoğu Avrupa'ya özgü işbirliği yapılarının geliştirilmesi, Covid on dokuz sonrası dönemdeki işbirliği, güvenlik, eğitim, kültür ve turizm gibi konuları öncelik alanları olarak belirledik. İyi komşuluk ilişkileri ve bölgesel dayanışma bizim için çok önemlidir. İstikrarlı, huzurlu ve müreffeh bir Güneydoğu Avrupa yalnız kendi çerçevesi için değil, küresel ölçekte bir güven kaynağı olacaktır.
Toplantıda Türkiye'nin altı ay sürecek dönem başkanlığı sürecinde yapacağı faaliyetlerle Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Parlamenter Asamblesi'nin kalıcı sekreteryasının oluşturulması konuları ele alındı.